Yapı Kredi Bankası'na baktığımız zaman hisse arkadaşlar tepelerdenki hedef noktası olarak karşımıza kaç çıkıyor? 16 lira 50 kuruşlar civarı arkadaşlar. Dip noktasındaki trend çizgimizin hedefi de 9 lira 28 kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Direnç olarak da arkadaşlar şu anda yapabileceğimiz tek direncimiz var. 2 gün önce yükselemediği bölge dediğimiz tam da şurası 13.44 bizim için direnç. Destek noktası olarak arkadaşlar 11.58, hatta şurada bir tane daha ufak bir destek çok yakın ama çizmek de istemiyorum ama 12.11, 11.58, 11.07, 8.64'te bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Bollinger, Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar yeşil yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor, burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası 12.15. Fiyatımız kaç? 12.98. Yani Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. O zaman Ichimoku olumlu, Bollinger bandı olumlu ve hacme bakalım. Bakın yükselmeden önceki dip noktasındaki ortalama hacimiz 327 bin lotken tam tepedeki hacim 343 milyon lot. Yani fiyat yukarı doğru çıkarken ortalama hacim artmış. Bu da bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim olumlu. Hissenin dediğimiz gibi gidişat noktası şu aşamada kaç? 146 mıydı? Hemen bir daha kontrol edeyim. Pardon, yanlış söyledik arkadaşlar. 16.50'ler civarı. 16 hatta 17'ler diyelim arkadaşlar. Hedeflediği bölge bu şekilde karşımıza çıktı diyelim.